Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda maksimum minimum problemlerini anlatacağım. Türev yardımıyla maksimum ve minimum noktalar nasıl bulunur? Grafikte bu noktalar nasıl bulunacak? Bunları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi burada bir örnek verilmiş. Bir bakalım. Örneği bir inceleyelim. Grafiği inceleyelim. Eksi 2 ile 7 aralığı. Tamam. Eksi 2 ile 7 aralığından eksi 2 ile 2 aralığına fonksiyonu için diyor. Fonksiyonu için eksi 2 1 noktası yerel maksimum noktasıdır. Eksi 2 ile 1, eksi 2'ye 1 noktası, yani bu nokta yerel maksimum noktasıdır. Evet arkadaşlar, bakın sonra grafiğimiz azalıyor. Bakın grafiğe dikkat edelim. Azalıyor, azalıyor. Sonra bakın bu noktaya geldiği zaman artmaya başlıyor. Yani bu nokta bakın minimum noktası. Eksi 1, 0 noktası yerel minimum noktasıdır. Şimdi artıyor artıyor şuraya geliyor, sonra tekrar azalmaya başlıyor. Bakın artmış, buraya kadar gelmiş, sonra tekrar azalmaya başlıyor. Yani hangi nokta? 1'e 2 noktası maksimum noktadır. Evet, en yüksek noktaya çıkmış, sonra azalmaya başlamış. En yüksek noktaya baktığımızda evet bu noktadır aslında. Bu nokta aynı zamanda en büyük yani şöyledir, mutlak maksimum noktasıdır diyebiliriz. En yukarıda olduğu için evet mutlak maksimum noktasıdır diyebiliriz. Evet, tepe noktalar aslında, şimdi burada bir çukurluk var. Dolayısıyla minimum nokta. Burada tepelik var. Dolayısıyla burası maksimum noktadır. Şimdi arkadaşlar eksi 2'ye eksi 1 noktasına baktığımızda 2'ye eksi 1 noktası. Şimdi burada bir çukurluk var. Bakın çukurluk var. Bu noktaya da şöyle diyebiliriz. Yerel minimum noktası. Peki artıyor, sonra tekrar azalmaya başlıyor. Burada bir tepelik var. Dolayısıyla burada maksimum, yerel maksimum noktası vardır. 4'e 1 noktası, bu nokta yerel maksimum noktasıdır arkadaşlar. Evet, yerel maksimumdur. Bakın azalıyor azalıyor, sonra tekrar artmaya başlıyor. Şuraya geldiğinde tekrar artmaya başlıyor. Bu nokta bakın bir çukurluk var. Dolayısıyla 6'ya eksi 2 noktası nedir? Çukur bir nokta olduğu için yerel minimum noktasıdır. En aşağıdaki nokta, yani şu çukur olan noktalarda en aşağıda bulunan nokta nedir? Mutlak minimum noktasıdır. Bu mutlak minimum, şu ise mutlak maksimum noktasıdır. Tepe noktalarından en tepedeki nokta mutlak maksimum, en çukur nokta mutlak minimum noktasıdır diyebiliriz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın burada Şunlara da dikkat edeceğiz. Şimdi eksi 2 ile eksi 1 aralığına baktığımızda eksi 2 ile eksi 1 aralığı nedir? Azalan fonksiyon. Bu aralıktaki her değer için her değerin türevi negatiftir. Yani eksi 3 bölü 2'nin türevi, şimdi bu aralıktadır eksi 3 bölü 2, eksi 1,5'tur. Bu aralıkta olduğu için, bu azalan bir fonksiyon olduğu için türevi sıfırdan küçük olmak zorundadır azalan fonksiyon olduğundan dolayı. Şimdi mesela sıfırdaki türevine baktığımızda sıfır noktasında bir artan bir fonksiyon var. Artan fonksiyon. Dolayısıyla türevi sıfırdan büyüktür arkadaşlar. Peki bir noktasındaki türevine bakalım. Bir noktasında şöyle yukarıya çıktığımızda bu nokta bakın şöyle bir teğetini çizdiğimizde teğeti nedir? X eksenine paraleldir. X eksenine paralel doğruların eğimleri her zaman sıfıra eşittir ve türevi de sıfıra eşittir arkadaşlar. Yani 1'deki türevi kesinlikle sıfırdır diyeceğiz. Evet. Evet, yani şöyle diyebiliriz arkadaşlar. F A'dan B'ye, B aralığından reel sayılara fonksiyonu AB aralığında sürekli, AB aralığında türevli olsun. Y eşittir fx fonksiyonunun x0 eleman AB noktasında yerel ekstremumu varsa, yani x0 noktasında yerel ekstremumu varsa, yani maksimum ya da minimum noktası varsa arkadaşlar, evet şöyle diyebiliriz, maksimum ya da minimum noktası varsa türevi sıfıra eşittir. Evet, bir noktasında neydi? Evet bakalım, 1 x eşittir 1 apsisi noktada baktığımızda arkadaşlar nedir? Burası maksimum noktaydı. Dolayısıyla bunun türevi nedir? Sıfıra eşittir diyeceğiz. Evet, sorulara geçelim şimdi. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Eğrisinin yerel minimum noktasının apsisi kaçtır diye soruyor. Türevinin sıfıra, türevini alacağız ve sıfıra eşitleyeceğiz. Türevini aldığımızda x karenin türevi nedir? 2x'tir. Eksi 6x'in türevi eksi 6'dır. Bunu sıfıra eşitlediğimizde türevinin sıfırdaki değeri aslında bu minimum ya da maksimum noktasının apsisidir. 2x eksi 6 eşittir 0 ise 2x eşittir 6, x eşittir 3'tür. Şimdi x eşittir 3, bakın apsisini bulduk. 3 zaten bu bir parabol. Kollar yukarı doğru. A nedir? 1'e eşit, sıfırdan büyük olduğu için nedir? Kollar yukarı doğru. Minimum noktasının apsisi kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fonksiyonun yerel maksimum değeri kaçtır diyor. Önce türevini alalım.
2 başa gelir. Eksi 2x artı 8x'in türevi 8'dir. Bunu 0 eşitleyip x'i bulacağım. 2x eşittir 8 olduğuna göre x eşittir 4'tür. Şimdi x eşittir 4'te yerel maksimum ya da yerel minimum değeri var. Şimdi baktığımızda bu bir parabol grafiği. Neden? İkinci dereceden olduğu için x kare gördük. En büyük derece ikinci dereceden olduğu için bir parabol grafiği var. A burada eksi 1'e eşit, sıfırdan küçük olduğundan dolayı kollar aşağı doğru. Bu noktada nedir? Yerel maksimum değeri vardır. X eşittir 4 ise yerel maksimum değeri bakın. Değeri 4'e eşit değildir arkadaşlar. X yerine 4 yazdığımızda bunun değeri f4'tür. F4 yerel maksimum değeridir. Yani ordinatıdır. Eksi 4'ün karesi artı 8 çarpı 4'ten eksi 3'ten. Eksi 4'ün karesi nedir? Artı 16 diyemeyiz. Kare sadece 4'ü etkiler arkadaşlar. Eksi kalır. Eksi 16 artı 32 eksi 3'ten. 32'den 16'yı çıkarırsak 16 bulunur. 16'dan 3 çıkarsa 13 bulunur. Evet, 13'müş yerel maksimum değeri. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fonksiyonun yerel maksimum noktasının apsisi kaçtır diye soruyor. Türevini alıyorum hemen. Bakın yerel maksimum ya da yerel minimum diyorsa türev, türev, türev. Evet arkadaşlar, birinci türevini alalım. 3 başa gelir. 3 x küp bölü 3. X kare pardon, x kare oldu burası. X kare bölü 3 eksi 9 bölü 2, 2 başa gelir çarpı 2. X'in kuvveti bir azaltılır, x kalır. Artı 8x'in türevi nedir? 8'dir. 2'ler sadeleşti, 3'ler sadeleşti. Geriye ne kaldı? X kare eksi 9x artı 8 gibi bir şey kaldı. Bunu sıfıra eşitleyip hemen köklerini bulalım. Yerel maksimum noktasının apsisi kaçtır diyor. İki tane x değeri bulacağız. Bakalım. Önce 8'e bakalım arkadaşlar. Çarpımları 8, toplamları eksi 9 olan sayılar eksi 8 eksi 1'dir. X, x diyeceğiz. X eksi 8, x eksi 1 sıfıra eşit ise x buradan bir 8 bulunur. Bir de 1 bulunur. Hemen işaret tablosuna geçeceğim. Çünkü iki tane x değeri var. Acaba hangisinde yerel maksimum var? Hangisinde yerel minimum noktası var? Bakacağız. Şimdi x yazalım. Evet. Türevinin işaret tablosunu yapıyorum. 1'e 8. Bakalım 1'e 8. Tek katlı kök bunlar. X karenin katsayısı artı ise artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı. Şimdi türevinin işareti artı ise, artı değerli ise neydi? Fx'imiz. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Fx'imiz şimdi türevinin değeri pozitif ise fx artan bir fonksiyondu. Türevinin değeri negatif ise fx azalan bir fonksiyondu. Türevinin değeri pozitif ise, bakın türevinin değeri pozitif ise fx artan bir fonksiyon. Bakın nasıl oldu grafiğimiz? Bakalım.
Grafiğimiz şöyle oldu bakın. Şöyle geldi. Bu şekilde devam etti. Yerel maksimum noktası baktığımızda tepe noktası şu. 1. Tepe noktasının apsisi. Apsisi x'lerimiz. X'lerimiz apsisti biliyorsunuz. 1'dir apsisimiz. Evet. Burada yerel maksimum noktası değil de yerel minimum noktasının apsisi sorulsaydı baktığımızda çukur nokta şu. 8 apsisine 8 diyecektik. Evet. Doğru cevap Denizli'ymiş. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Bu parabolün diyor x eşittir 3 için maksimum değeri 2 olduğuna göre a ile b'nin çarpımı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar maksimum değeri varsa bu bir parabol grafiği ise şöyle bir grafik. Evet. Bunu türevle yapmayalım. Bakın şöyle de yapabiliriz. Evet, bir parabol grafiği var ve x eşittir 3 için maksimum değeri 2'ye eşitmiş. Yani tepe noktasının koordinatları 3'e 2'ymiş. Yani burada R'dir, bu da K'dır aslında. K'dır. K'yı nasıl buluyorduk? X yerine 3 yazarak. R neydi? Formülümüz neydi? Eksi B bölü 2A. Evet, bu kaça eşitmiş? 3'e eşitmiş arkadaşlar. Eksi B, bakın B zaten x'in katsayısı, A'da nedir? Burada A, x karenin katsayısı yine A'dır. Yani böyle bir denklem çıktı. Bu denklemden de şunu bulabiliriz arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak eksi b eşittir 6a olur. Buradan da b'yi karşıya attığımızda 6a artı b eşittir 0 gibi bir denklem bulundu. Evet, böyle bir denklem. Şimdi başka bir denklem elde edeceğim. Şimdi f r k'ya eşitti biliyorsunuz. F R K'ya eşitti. K burada maksimum değeri olduğuna göre 2 eşittir F3'tür. 2 eşittir F3 olduğuna göre 3'ün x yerine 3 yazıyorum bakın. X yerine 3 yazdığımda 3'ün karesi 9'dur. 9a artı x yerine 3 yazmaya devam ediyorum. 3b eksi 7. Eksi 7'yi karşıya attığımda bakın 7 artı 2'den 11 eşittir 9a artı 3b gibi bir şey oldu. Evet arkadaşlar, şimdi iki bilinmeyenli denklem çıktı bakın. İki bilinmeyenli denklemden de şunu bulabiliriz. A'yı ve B'yi. 9A artı 3B eşittir 11. 6A artı B eşittir 0. Şimdi buradan arkadaşlar şunu yapabiliriz. Evet, A'yı ve B'yi şöyle bulabiliriz. Evet, 7 artı 2 9 olacak. Evet, burada 7 artı 2 11 yazmışım. 9 olacak. Evet. 9 olacak. 3 ile sadeleştirdiğimizde evet daha basit bir denklem elde edebiliriz. 3 ile sadeleştirelim. Bakın 3'e bölünür hepsinin katsayısı. 9a 3'e bölündüğü zaman 3a olur. 3b 3'e bölündüğü zaman b olacaktır. Eşittir. 9 3'e bölündüğü zaman 3 olur. Şimdi arkadaşlar bundan sonra şunu yapabiliriz. Bir tane denklemi eksiyle çarpalım. Şu denklemi eksiyle çarpalım. A'yı bulalım. A bakalım kaç olacak? 3A artı B eşittir 3.
Eksi 6a artı eksi b pardon. Evet, eksi b eşittir 0. Bakın artı b eksi b birbirini götürdü. Eksi 6a 3a daha eksi 3a eşittir 3. Buradan her iki tarafı eksi 3'e böldüğümüzde a eksi 1 eşit oldu. A'yı bulduk. Herhangi bir denklemde a yerine eksi 1 yazarsak b'yi buluruz. Şu denklemi alabiliriz. 6 çarpı eksi 1 artı b 0 eşittir eksi 6 artı b. B buradan kaç bulunur? 6 olarak bulunur. A ile B'yi çarpın diyor. 6 ile eksi 1'i çarparsak eksi 6'dır. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fx fonksiyonu verilmiş ve bu fonksiyonun eksi 1, 3 noktasında ekstremumu varsa, bakın ekstremumu varsa demek aslında bu noktadaki türevinin 0 olması demektir. Yani x eşittir eksi 1'deki türevi 0'a eşittir. Evet, böyle bir ipucu verilmiş. Bu nokta zaten bu eğriyi sağlar. Yani üzerinde olduğu için x yerine eksi 1 yazıp 3'e eşitleyerek a'lı b'li bir denklem elde edeceğiz. Buradan a'yı b'yi çıkararak a'dan a'yı ve b'yi bularak birbirinden çıkarıp farkını bulmuş olacağız arkadaşlar. Önce bir türevini bir alalım bakalım. Türevi 3 başa gelir. 3 çarpı 3'ten 9, x'in kuvveti bir azaltılır. 2 başa gelir. 2a, x'in kuvveti bir azaltılır. Eksi 2x'in türevi nedir? Eksi 2'dir. Eksi 1'deki türevi 0'a eşitmiş. Bakalım eksi 1'deki türevine bakalım. Eksi 1 yazarsak, şöyle yazayım. Evet, x yerine eksi 1 yazıyorum. 9 çarpı eksi 1'in karesi nedir? 1'dir. 2a çarpı eksi 1'den şöyle yazayım. Eksi 1, eksi 2. Çarpma işlemlerini yapalım önce. 9. Eksi 1 ile 2a'nın çarpımı eksi 2a eksi 2 eşittir 0. 9'dan 2 çıkardık 7. 7 eksi 2a eşittir 0 ise buradan evet arkadaşlar 7 eşittir 2a. A buradan 7 bölü 2 bulunur. Evet, a'yı bulduk. Geçiyoruz b'ye. Şimdi bu nokta bu eğriyi sağlar, üzerindedir çünkü bu nokta. X yerine eksi 1 yazarak 3'e eşitleyeceğiz. Şimdi bakalım x yerine eksi 1 yazalım. 3 çarpı eksi 1'in küpü eksi 1'dir. Artı a çarpı eksi 1'in karesi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 1 sonra artı b eşittir. Ne olacak? 3'e eşit olacak. Evet. Şimdi 3 ile eksi 1'i çarptık, eksi 3. Eksi 1'in karesi 1'dir. Artı a geldi. Eksi ile eksinin çarpımı artı 2 artı b eşittir 3. Eksi 3 ile 2'yi topladım.
Eksi 1 geldi. Eksi 1 artı, hatta a yerine 7 bölü 2 yazalım. Artı b eşittir 3. 1'i karşıya attığımda 3 artı 1'den 4 geldi. Bir de eksi 7 bölü 2'yi karşıya attım. Eksi 7 bölü 2 oldu. B buradan kaç bulunur? 2 çarpı 4'ten 8. 8'den 7'yi çıkarırsak 1 bölü 2 bulundu. Evet, A'yı ve B'yi bulduk arkadaşlar. A'dan B'yi çıkarın diyor. Baktığımızda evet A eksi B kaçtır? 7 bölü 2'den 1 bölü 2'yi çıkarırsak 6 bölü 2 nedir cevap? 3'tür. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Eksi 3 4 aralığında tanımlı fx fonksiyonu için. Şimdi 4 aralığında 4'te demek ki tanımlı değil. Evet. Fonksiyonu için bu ifadelerden hangileri doğrudur? 1'e baktığımızda mutlak maksimum değerine sahiptir. Şimdi mutlak maksimum en yukarıdaki noktadır. Evet, en yukarıdaki nokta evet 7'dir. Dolayısıyla mutlak maksimum değerine sahiptir arkadaşlar. X eşittir eksi 3. Apsisi noktada yerel ekstremum vardır. Evet, bu apsisi noktada yerel ekstremum vardır. Tepede kalır. Bakın çevreye göre, yani çevredeki işte noktalara göre tepede kalır. Dolayısıyla yerel ekstremum maksimum noktasıdır diyebiliriz. Yerel ekstremumu vardır. 1 doğru, 2 doğru. Şimdi 3'e baktığımızda 5 tane tam sayı değeri için ekstremum noktası vardır. 5 tane tam sayı değeri için. Tam sayı. Şimdi eksi 3 de zaten nedir? Maksimum noktadır dedik. 1'e yerel maksimum noktadır. Şimdi 1'e baktığımızda evet 1'e baktığımızda bir çukurluk var. Dolayısıyla bu nedir? Yerel ekstremum noktasıdır. 1 ile 2 arasında bir tepe noktası var. Yani maksimum nokta var. Ama tam sayı diyor. Tam sayı değildir. 1 ile 2 arasında bir tam sayı yok. Dolayısıyla 2'ye geçtim. 2'de bir çukurluk var. Nedir? Burada da bir yerel ekstremum noktası var. 3'e baktığımda 3'te de bir tepelik var. Yerel ekstremum noktasıdır ama 4'te tanımlı olmadığı için, içi boş olduğundan dolayı bu noktada ekstremum nokta yoktur arkadaşlar. Kaç noktada oluyor? 1, 2, 3, 4 tane noktada ama 5 tane tam sayı değeri için diyor. O yüzden yanlıştır. 1 ve 2 doğrudur. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Eksi 1, 8, eksi 4, 8 aralığında tanımlı yukarıdaki grafikte verilen y eşittir fx fonksiyonunun x'in kaç tane tam sayı değeri için ekstremum noktası vardır? Eksi 1 ve 8 nedir? Burada tanımlı. Şimdi arkadaşlar baktığımızda tepe ve çukurlara bakacağız. Bu noktaları bir işaretleyelim. 1, 2, 3, 4, 5. Evet, bu noktalarda x'in kaç tane tam sayı değeri? Eksi 1'de var. 3'te var. Tam bu 3'te sanırım. Evet, 3'tedir çukur olan nokta, minimum noktası. 4'te, 5'te ve 8'de 1, 2, 3, 4, 5 tane tam sayı değeri için ekstremumu vardır.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Bir kasabanın 2010-2020 yılları arasında zamana bağlı nüfus değişim hızının grafiği aşağıdaki gibidir. Nüfus değişim hızı demek türevi demektir arkadaşlar. Türevi. Demek ki türevinin grafiği verilmiş. Yani f'in türevinin grafiği verilmiş. Dikkat ediyoruz. Türevi pozitifse, yani x eksenin üzerinde kaldıysa artan bir fonksiyondur. X eksenin altında kaldıysa azalan fonksiyondur. Yani negatif olduğundan dolayı, türevi negatif olduğundan dolayı. Şimdi arkadaşlar dikkat edelim. Bu öncüllerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Türevi nüfus değişim hızı demek, değişim hızı demek türev demektir. 2010-2012 yılları arasında kasabanın nüfusu azalmıştır diyor. 10 ve 12 yılları arasında, 10 ve 12'de baktığımızda grafiğimiz f'in türevi nedir? Hep pozitif. X eksenin üzerinde kalmış. Pozitif olduğundan dolayı, bakın pozitif olduğundan dolayı nedir? Fx artandır. Artan. Ama azalmıştır diyor. Yanlıştır. Bu yanlış. 2'ye bakalım. 2014-2017 yılları arasına, 2014 ve 2017. Bakalım 2014 ve 2017 yılları arasına. Evet, şimdi yılları arasına bakalım. Şimdi x ekseninin altında kalmış, negatif, x ekseninin üzerinde kalmış, pozitif. Şimdi negatif bir değerler var. Türevi negatif ve pozitif. Yani bir azalmış bir de artmış arkadaşlar. Dolayısıyla daima artmamış, nüfusu artmıştır diyor. O yüzden bu da yanlıştır diyeceğiz. Şimdi üçüncü öncüle bakalım. Üçüncü öncülde 2010 ve 2015. Şimdi şurayı bir sileyim. 2010 ve 2015. 2010 neredeydi? Evet, 2010. Şurada 2010 ile 2015. Evet, şu. 2010 ile 2015 yılları arasında kasabanın nüfusunun en fazla olduğu yıl 2012'dir diyor. En fazla olduğu yıl. Şimdi arkadaşlar bakın 2012'ye kadar türevinin 2012'ye kadar türevinin grafiği hep pozitif değerli. 2012'den 2015'e kadar negatif değerli. Yani fx'imiz <clears throat> grafiğimiz önce artanmış sonra azalan olmuş. Artan azalan bir tepe noktası var. Şimdi şu noktada işaret değiştirmiş. Türevinin işareti değişmiş. 2012 yılında türevinin işareti değiştiyse 2012'de en fazla olduğu yıl 2012'dir. Bu doğrudur.
Evet arkadaşlar, üçüncü öncülümüz doğru, 2012'dir. Çünkü artıyor artıyor 2012'ye kadar artmış, sonra azalmaya başlamış. Yani bu kasabanın nüfusunun en fazla olduğu yıl 2012'dir. Bu yıllar arasında tabii ki. Şimdi 2016, 2020. Şimdi bakalım arkadaşlar 2016 ve 2020 yılları arasına. Evet, 2016 şurada, 2020 burada. Şimdi grafiğe baktığımızda hep x eksenin üzerinde kalmış, hep pozitif. Ve dolayısıyla pozitif olduğundan dolayı nedir? Fx daima artan. Artan. Yani 2016'dan 2020'ye kadar artmış. Bakın burası 2016, burası da 2020. Daima artmış. Burada diyor ki nüfusunun en fazla olduğu yıl 2019'dur. Hayır, 2019'dan 2020'ye kadar da artıyor. Türevi sıfırdan büyüktür. Arttığı için kasabanın işte bu yıllar arasındaki kasabanın nüfusunun en fazla olduğu yıl 2020 olması gerekiyordu. Bu da yanlıştır. Yalnız 3'tür doğru cevap. Yani Ceyhan'mış. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın.